Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar. Denklem konusuyla ilgili ikinci videomuzla birlikteyiz. Videomuz arkadaşlar soru çözümüyle devam edeceğiz. Gerekli bütün konu anlatımını birinci videoda zaten yapmıştık. Evet, şimdi on ikinci soruda kalmıştık. on ikinci soru yine arkadaşlar özel olarak tanınması gereken bir soru yapısıdır. Bakın, diyor ki denkleminin her x, y için sağlandığı biliniyor. Bu denklem her x, y için sağlanıyorsa bu ne demektir? Yani yanında bir şey var çarpı x. Yanında bir şey var çarpı y eşittir sıfır diyor. Ya şimdi bu her x, y'yi ben yerine yazdığım zaman burası eğer sıfıra eşit oluyorsa demek ki bu x ile y'yi etkisiz hale getiren bir şey var burada, değil mi? Peki nedir etkisiz hale getiren şey? Çarpmada sıfırdır arkadaşlar, değil mi? Yani yutan eleman sıfırdır. Demek ki katsayılarımız neye eşit olacak arkadaşlarım? Sıfıra eşit olacak. Bu durumda a eksi iki b eksi üç sıfır olacak. Aynı şekilde a artı b eksi altı eşittir sıfır olacak. Düzenleyelim. A eksi iki b eşittir sıfır. üçü attık karşıya. Eşittir üç ve a artı b eşittir altı gelmiş oldu. Bu denklemleri çözerken yok etme metodu kullanacağım. Üstteki denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak arkadaşlar. Bakın eksiyle çarpalım. Eksi artı iki b eşittir eksi üç. Burası geldi. Aşağısı da a artı b eşittir altı. Bu iki denklemi şimdi taraf tarafa toplayalım. A'lar gider. Arkadaşlar üç b eşittir. Eksi üç ile altıyı topladım. üç. Buradan b kaç geldi? bir. üç bölü üçten. B'yi bir buldum. Şu denklemde yerine yazarsam a artı b yerine bir yazıyorum. altı a eşittir beş gelir kıymetli arkadaşlar. A çarpı B isteniyor sizden. A çarpı B, A beş, B bir, cevabımız beş, Adana seçeneğidir. Yani soru benden ne istiyor? Ben neyin peşindeyim arkadaşlar? Yani her x y için sağlanması katsayıların sıfır olduğu anlamına gelir. Peki yine özel bir soru. X, y birer tam sayı diyor. İfadesi bire eşitmiş. X çarpı y kaçtır? Arkadaşlarım eğer ifadeleriniz tam sayıysa ancak bu bir bölü iki artı bir bölü iki eşittir. iki bölü ikiden bir olma şansına sahiptir. Başka seçenek yoktur. Bu da bize şunu söyler. Paydaları kaça eşitle? ikiye eşitle demektir. Dolayısıyla x eksi üç eşittir ikiden x eşit beştir. Aynı şekilde y artı dört eşittir ikiden y eşittir eksi ikidir. X çarpı y isteniyor.
beş çarpı eksi ikiden cevabımız eksi on Edirne seçeneğidir. Yani sorudan ne anladığınıza bağlı. Bazı sorular böyle arkadaşlar özel bilgi istiyor ekstradan. O bilgilere sahip olmak için de soruları nokta atışı tanımanız gerekiyor. Ama bunu bir tek nerede yapabiliyoruz? X, Y tam sayı diyorsa sevgili öğrencilerim. Evet, soru on dört. Şimdi böyle dikdörtgenler, daireler vesaireler çok soruyor ÖSYM böyle soruları. Yani sorudan korkmamak lazım. Özellikle yeni nesil olarak isimlendirilen böyle çakma sorular arkadaşlar. Ciddi anlamda çakma diyorum, gerçekten ÖSYM'nin sorduğu birçok soru da aynen bu şekilde. Yani şeklin aslında hiçbir önemi yok. Sadece oradaki algoritmayı senin çözmeni istiyor. Diyor ki şekilde verilen dairesel hücrenin içindeki sayı ok ile verilen dikdörtgenlerin içindeki sayılara eşittir. Yani şunu söylüyor sana. X çarpı Y artı A kaça eşitmiş? otuz altıya. sekiz y artı dört kaça eşitmiş? otuz altıya. Aynı şekilde altı x eşittir otuz altıya. E buradan x eşit kaç gelir? altı gelir değil mi? otuz altıyı altıya böldünüz. Buradan sekiz y eşittir dördü attım karşıya. otuz iki. Y kaçtır? dört. X ve y'yi buldum. Üçüncü denklemde bu x ve y'yi yerine yazacağım. Bak x yerine altı, y yerine dört yazdım. dört kere altı yirmi dört. Artı a eşittir otuz altı. yirmi dördü karşıya attınız. Eksi yirmi dört olarak geçti. A değeriniz on iki. Deniz seçeneği cevaptır. Bu kadar. Yani şimdi bunun normal bir denklem çözümünden farkı var mı arkadaşlar? Yok. Sadece bu eşitlikleri kurmanızı size soru, yani kurmanızı soru sizden bekliyor arkadaşlar. Tamam. Evet, geldim on beşe. Bir önceki videoda benzerini çözmüştüm. Sadece sayılar farklı arkadaşlar. Ne demiştik? X, Y, Z çarpımını istiyor soru bizden. Bakın. Şimdi X artı Z eşittir on iki. X eksi Y eşittir dört ve Y artı iki Z eşittir on. Şimdi ben bu denklemde öyle bir şey yapayım ki X, Y, Z'den ikisini yok edeyim, biri kalsın, sonra yerine yazar diğerlerini bulurum zaten. Şimdi taraf tarafa toplamayı düşündüğümde zaten y'lerin gittiğini görüyorum değil mi? X'in de gitmesi için arkadaşlar şöyle bir yol izliyorum. İlk denklemi eksiyle genişletiyorum. Eksiyle çarptığım zaman eksi x eksi y eşittir. Şey, eksi x eksi z eşittir. Kaç geliyor? Eksi on iki değil mi? Bakın şimdi üç denklemi taraf tarafa toplarsanız arkadaşlar x'lerin de gittiğini, y'lerin de gittiğini görüyorsunuz. Ne kalıyor sadece? iki z'den z çıktık arkadaşlar. Buradan z kaldı. Sağ tarafta da bakın on dörtten on iki çıktınız, iki kaldı. Z'yi buldun. Z cepte. O zaman şurada yerine yaz. X artı Z yerine iki yazdım. Eşittir on ikiden X değeri on gelir. X'i de ikinci denklemde yerine yazıyorum. Bakın on eksi Y eşittir dörtten Y değerimiz de altı gelmiş olur. Bizden istenen X, Y, Z çarpımıdır. X çarpı Y çarpı Z. X'i on bulduk. Y'yi altı, Z'yi de iki bulduk. Çarpımımız yüz yirmi, cevabımız C seçeneğidir. Yani bu kalıptaki soruların hepsinde bir yok etme yapıp doğrudan değerin birine ulaşıyorsunuz. Kısa yoldan yerine yazarak diğer değerlere de ulaşma şansına sahip oluyorsunuz. Evet, geldik on altıya. Arkadaşlar bu tip sorularda, bakın bu tip sorularda tabloyla size bağıntılar verir. Siz de onları denkleme dönüştürerek yok etme metodu uygularsınız. Eğer işleminiz toplama işlemi ise. Bakın toplama işlemi vermiş bize satır ve süturda. Bu bize ne anlatıyor? Bakın satırda A, sütunda B var. Bunların toplamını kaç olarak vermiş bize? on beş. O zaman ilk denklemimizi yazıyoruz. Bakın A artı B eşittir on beşi yazdım. İkinci denkleme geliyorum. Burada B var. Burada C var. Toplamları sekize eşitmiş. B artı C eşittir sekiz. Üçüncüsü de C ile A'nın toplamı. Bakın satır ve sütunun çakıştığı yerdeki eleman toplama tablosunda bu sayıların toplamı demektir arkadaşlar. Ve buradan da bakın yukarıdan A, aşağıdan C'yi topladık. Kaç geldi? on dokuz. Şimdi bu üç denklemi taraf tarafa toplayalım. Toplarsak arkadaşlarım iki A artı iki B artı iki C eşittir. Sağ tarafı toplayalım. on dokuz, yirmi yedi, otuz yedi, beş daha kaç yaptı? kırk iki yaptı. Doğru mu? Buradan iki parantezini alırsanız A artı B artı C eşittir kırk ikiden A artı B artı C'yi her iki tarafı ikiye böldüğünüzde yirmi bir bulursunuz. Peki soru sizden neyi istiyor? Bakın A'yı istiyor değil mi arkadaşlar? Eğer A'yı istiyorsa şunu yaparsınız. Zaten siz yukarıda B ile C'nin toplamını buldunuz, doğru mu? B ile C'nin toplamı kaçmış arkadaşlarım? sekiz. Bunun yerine sekiz yazarsınız. O zaman A artı sekiz eşittir yirmi birden A eşittir yirmi bir eksi sekiz. sekiz çıkardınız, on üç A değerinizi size vermiş oldu. Bunu arkadaşlarım birinci yol diyeyim. Bunu birçok kişi bu şekilde çözüyor. İkinci yol olarak da şunu seçelim. Bakın şimdi bize soru A'yı soruyor.
A artı B'yi kaç vermiş? on beş. Yeniden yazayım şöyle. B artı C'yi kaç vermiş? sekiz. Ve A artı C'yi de kaç vermiş? on dokuz. Bakın şu yolu izleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki burada eğer ben A'yı arıyorsam B ile C'yi yok etmeliyim. Doğru mu? O zaman B'nin ve C'nin olduğu denklemi eksiyle çarpıyorsunuz arkadaşlarım ve taraf tarafa topluyorsunuz. Bakın eksiyle çarptığınız B'ler, C'ler gitti. Sol tarafta ne kaldı sadece? iki A kaldı. Eşittir. Sağ tarafı topladın. on beşten sekiz çıktın yedi. on dokuzda topladın yirmi altı ve buradan iki A yirmi altı ise A'nın on üç olduğu sonucuna ulaşmış oldu. Bu da kısa yolu diye, tamam mı? Ama birinci yolda kötü bir yol değildir arkadaşlar. O da güzel bir yoldur. Tamam mı? Aynı şeyi on yedinci soru için de yapabiliriz. Bakın on yedinci soruda da bu sefer soru size çarpım tablosu vermiş. X, Y, Z'nin pozitif reel sayı olduğuna dikkat edin. Ne yapacağız o zaman? Şunu yapacağız. Bakın yine satırda X var, sütunda Z var. Buradan X çarpı Z eşittir on ikidir. İkinci satıra bakıyorum. Burada Y var, burada X var arkadaşlar. O zaman bu X çarpı Y eşit iki demektir. Üçüncü satırda Z var, Y var. Yani burada da Y ile Z'nin çarpımını soru size sekiz olarak veriyor. Şimdi bu üç denklemi taraf tarafa çarpıyorum. Yine birinci yol olarak arkadaşlar. Tamam mı? Taraf tarafa çarptım. Bak x kare çarpı y kare çarpı z kare geldi. Eşittir on iki çarpı iki çarpı sekiz oldu. Tamam mı? Peki soru benden ne istiyor? X'i istiyor. O zaman şöyle bir yol izliyorum. X kare çarpı şunları y çarpı z'nin karesi olarak bu şekilde yazdım. Eşittir on iki çarpı iki çarpı sekiz. Peki şimdi arkadaşlar şunu yapıyoruz. Bakın x kare çarpı. Şimdi ben y ile z'nin çarpımını biliyor muyum? Evet. Kaçmış y ile z'nin çarpımı? sekizmiş. Buraya sekizin karesi yazdım. Eşittir on iki çarpı iki çarpı sekiz. Ve şunu yapıyorum. İşi çok uzatmadan. X kare eşittir. Buradan x kare çarpı sekizin karesine sekiz çarpı sekiz olarak yazdım. Sağ tarafta on iki çarpı iki çarpı sekiz var. Ne yaparım? Bak bir tane sekizi buradan sadeleştiririm. Doğru mu? Sonra şu iki ile sekiz gider. Buradan dört kalır. on iki ile de dört gider. Buradan ne kalır? üç kalır. Sonuç itibariyle vardığım şey şu. X'in karesi eşittir üç geldi. Buradan da x eşit arkadaşlar kök üçtür. Her iki tarafın karekökünü alırsanız kök üç cevabına ulaşmış olursunuz. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın bu uzun oldu, öyle değil mi? Bu uzun yol oldu. O zaman ne yapacağım? Daha kısa bir yol tercih edeceğim. Diyeceğim ki ikinci yol.
Denklemi alıyorum. X çarpı z eşittir on iki idi. X çarpı y eşit iki idi ve y çarpı z eşittir sekizdi. Buradan diyorum ki az önceki soruya bir geri döneyim. Şimdi kısa yolda soru benden a'yı istediği için ben a'nın olmadığı denklemi eksiyle çarpıp yok etme metodu uygulamıştım. Öyle değil mi? Burada da tam tersi yapıyorum. Soru benden ne istiyor? X'i istiyor değil mi? Bu sefer x'in olmadığı denklemi değil de x'in olduğu iki denklemi ne yapıyorum arkadaşlar? Çarpıyorum. Tamam mı? Bak bunları çarptığım zaman x ile x'i çarptım. X kare çarpı y çarpı z eşittir. Sağ tarafta da on iki çarpı iki geldi. Doğru mu? Peki x kare çarpı. Şimdi y ile z'nin çarpımını bildiğim için sekiz yerine yazıyorum. Eşittir yirmi dört. Buradan x kare eşittir yirmi dördü sekize böldüm üç ve x eşittir kök üç cevabına ulaşmış oldum. Bakın çok daha kısa bir çözüm arkadaşlar ve Ö S Y M böyle tabloları seviyor. Tamam mı? Tabloyu gördüğün anda ne yapacağını, önce denklemleri yazman gerektiğini, sonrasında da kısa yolu tercih etmen gerektiğini görmüş oldum. Geldim on sekize. Arkadaşlar bu biraz öğrenci hastalığı bu tip sorular. Niye? Çünkü öğrenci böyle soruyu gördüğü zaman özellikle denklem konusunda hani denklemi çözeyim ama x ile y yukarıda olsun benim olsun gibi bir algıya kapılıyor. Hiç de buna ihtiyaç yok arkadaşlar. Bu haliyle de yok edebilirsiniz. Bakın şimdi dört bölü x eksi iki bölü y verilmiş. üç bölü x artı bir bölü y verilmiş. Ben diyorum ki şöyle yapayım. Bak dört bölü x eksi iki bölü y eşittir beş bölü altıyı aynen yazayım. İkinci denklemi de iki ile genişletip yazayım. Tamam mı? iki ile genişlettiğim zaman altı bölü x eksi şey artı iki bölü y eşittir. Buradan bak ikiyi bunun tamamına dağıtıyorsunuz arkadaşlar. Burası da on bölü dört geldi. Şimdi sen bu iki denklemi taraf tarafa toplarsan yok etme metoduyla iki bölü y'leri yok ediyorsun. Öyle değil mi? Peki bu durumda ne oluyor bak. dört bölü x artı altı bölü x eşittir beş bölü altı. Şunu da sadeleştirelim arkadaşlar. ikiye böl beş, ikiye böl iki. Burayı da ne olarak yazayım? beş bölü iki. Şimdi sol tarafta payda eşit zaten. Topladın. on bölü x eşittir. Sağ tarafta şunu kaçla genişlettim? üç ile değil mi? Bak üç kere beş on beş. beş de yanında var. Ne yaptı? yirmi bölü altı yaptı. Öyle değil mi? İçler dışlar çarpımı yapıyorsun. Buradan yirmi x eşittir altmıştan x eşittir kaç geliyor? üç gelmiş oldu. X'i buldun. Götür yerine yaz. Hangisini de yerine yazmak mantıklı? Bence ikinci. Çünkü orada üç bölü x var. Öyle değil mi arkadaşlar? E o zaman yerine yazıyorum bak.
üç bölü x yerine üç yazdım. Artı bir bölü y eşittir beş bölü dört. Bak üç bölü üç bir karşıya atıyorum. bir bölü y eşittir beş bölü dört eksi bir geldi. bir bölü y eşittir. Kısa payda eşitliyorum. dört kere bir dört, beş eksi dört, bir bölü dört gelir. İçler dışlar çarpımı y'yi de dört olarak bulduk. Peki ne istiyor soru bizden? X çarpı y'yi istiyor arkadaşlarım. X çarpı y için de x'i üç, y'yi dört bulduk. Çarpımlar on iki. Denizli seçeneği cevaptır. İşte olay bu, çözüm bu arkadaşlar. Evet, devam edelim. on dokuzuncu sorumuz, namı diğer balon yöntemi arkadaşlar. Bakın şöyle biraz büyüterek anlatayım. Bakın şimdi gidip burada en alttaki kesirden payda eşitle takla attır, payda eşitle takla attır, payda eşitle takla attır, payda eşitle takla attır. Yapma. Ne yap? Şunu yap. De ki ben balon yöntemini öğrendim. Bak çok eski bir yöntemdir. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Şöyle gidiyoruz. iki ile kaçı toplarsam beş yapar. Arkadaşlar iki ile üçü toplarsanız beş yapar. Doğru mu? Bu bir. iki. Kırmızı çerçeveye bak. Şimdi kırmızı çerçevede şimdi on iki kaça bölersem üç yapar. dörde. Öyle değil mi? Bu da tamam. Sonra yeşil çerçeveye bak. bir ile kaçı toplarsam dört yapar? bir ile üçü. Doğru mu arkadaşlar? Bu da cepte. Son olarak tekrar maviye geçtim. Bak dokuzu kaça bölersem üç yapar? üçe değil mi? Yani şuna ulaştın sen. Şuna ulaştın. iki eksi bir bölü x eksi bir kaç olmalıymış? üç değil mi? Bu kadar. Ne yapıyorsun? ikiyi karşıya atıyorsun. Eksi bir bölü x eksi bir eşittir bir kalıyor. Bunun paydasına da bir var. İçler dışlar yapıyorsun. Eksi bir eşittir x eksi birden x kaç geliyor? sıfır gelmiş oluyor arkadaşlar. Tamam mıyız? Yani balon yöntemi dediğimiz şey işlemi yapmak yerine kaçla toplarsam kaç olur? Kaça bölersem kaç gelir? Kaç eklersem kaç olur? Gibi gibi mantıkla hareket ediyoruz. Anlaştık mı? Evet. Bunu da böylelikle halletmiş olduk. Geldik yirmi, yirmi, yirminci soruya arkadaşlar. Şimdi bakın çok güzel ayarlamış olduğum bir soru. X, Y pozitif tam sayı, Z reel sayı diyor. Şimdi şurada ilk denklemde X ile Z'nin çarpımını bize Y kare vermiş arkadaşlar. Öyle değil mi? Ve ikinci denkleme bakın.
Ama dağıtarak bakın arkadaşlar. X'i buraya dağıttığınız zaman x kare eksi x çarpı z eşit kaç geliyor? on bir. Doğru mu? Şimdi x çarpı z'yi biliyorum ben, değil mi? Ne olarak biliyorum? Y kare olarak. Getirip burada yerine yazıyorum. O zaman burası x kare eksi y kare eşittir on bire dönüşmüş oluyor arkadaşlar. Bakın iki kare farkı değil mi? Matematiğin olmazsa olmazı arkadaşlar. iki kare farkı x kare eksi y kareyi x eksi y çarpı x artı y diye açtık. Sağ tarafta on bir var. Asal sayı değil mi arkadaşlar? Bakın asal sayıyı özellikle x ve y pozitif tam sayı diyor. Dikkat edin. Asal sayıyı arkadaşlar bir çarpı kendisi diye yazabilirsiniz. Ve burada bir çıkarma, bir toplama işlemi olduğu için pozitif tam sayılarda negatif kısma bir, pozitif kısma on bir demek zorundayız. Değil mi? Peki geldim şimdi buraya. X eksi y eşittir bir, x artı y eşittir on bir denkleminde işlem yapacağız. Taraf tarafa toplarsak y'ler gider. iki x eşittir on ikiden x altı gelir arkadaşlarım. Şurada yerine yazalım. altı artı y eşittir on birden de y kaç gelir? beş. Bu da size kısa yol olsun. Böyle sorularda arkadaşlar sağ tarafta asal sayı varsa ardışık iki sayının toplamıdır. beş ve altı. O değerleriniz beş ve altıdır. Bilginiz olsun. Tamam mı? Büyük olan altı, küçük olan beş. X kare eksi y kare dediğim için de altının karesi eksi beşin karesidir. Her zaman o sağ tarafta mesela on bir varsa beş ile altıdır. on üç olsaydı altı ile yedi olurdu. Anlaştık mı arkadaşlar? Evet, bizden z'yi istiyordu. Arkadaşlarım ilk denklemde bunu yerine yazalım. Bak x yerine altı yazacağım. altı çarpı z eşittir. Y yerine beş yazacağım. beşin karesi. Buradan da altı z eşittir yirmi beşten z sayısı yirmi beş bölü altı, C seçeneği cevabımız gelmiş olur. Olay bu. Evet, geçtim. Soru yirmi bir, son sorumuz arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki şekilde x, y, z sıfırdan farklı birer gerçel sayı olmak üzere ortadaki a sayısı x eksi y bölü z olarak tanımlanıyor. Sonra iki tane üçgen vermiş arkadaşlarım. Bu üçgenlerden yola çıkarak ilkinde a'yı elde edeceğim. Yerine yazıp ikincisinde x'lerin değerini elde edeceğim. Tamam mı? Bak şimdi şurada a'yı elde edelim. Verilen denkleme göre a sayısı eşittir x eksi y bölü z. X neredeki? Yukarıdaki. O zaman yukarıda kaç var? dört. Öyle değil mi? dört eksi Bak y bölü z diyor. Y soldaki, z sağdaki. Soldaki iki, sağdaki eksi bir. Yani a sayısı dört artı ikiden altı geldi. İkinci ifadeye geldim. Ortaya altı yazdım. Şimdi bu denkleme göre de arkadaşlarım altı eşittir. Bakın x eksi eksi sekiz bölü x oldu. Doğru mu? Buna göre altı eşittir x artı sekiz bölü x'tir. Şimdi sol tarafta altı aynen yazılır. Sağ tarafta payda eşitlenir. X kare artı sekiz bölü x. Sonra içler dışlar çarpımı yaparsak x kare artı sekiz eşittir altı x olur. altı x eşitliğin sol tarafına atıyorum. X kare eksi altı x artı sekiz eşit sıfırdır. Arkadaşlarım bunu da çarpanlarına ayırıyorum. Bak şunu x, x, şunu da eksi dört, eksi iki diye ayırıyoruz. Öyle değil mi? Çapraz çarpım toplamı bize ortayı veriyordu. Ama yazarken nasıl yazıyorduk? Karşılıklı. Yani bunları işte rasyonel sayılar işleyeceğiz. Ondan sonra çarpanları ayırıp işlediğimizde göreceğiz ama biraz da temel bilgiler olduğu için x eksi dört çarpı x eksi iki eşit sıfır yazdım. Bunu sıfıra eşitleyeceğim. Bunu x dört gelecek, x iki gelecek. Bana ne soruyordu? X'in alabileceği değerler toplamı arkadaşlar, değil mi? dört ile ikiyi topladınız. altı Bursa seçeneği cevaptır. Ama şöyle bir şey de yapabilirdiniz. Bakın şu ifadede, yani tam şu noktada arkadaşlar bakın altı eşittir x artı sekiz bölü x ifadesinde değer verebilirdiniz. Öyle değil mi? Yani burada değerleri görmek çok da kolay olmamakla beraber hani sıfırdan farklı birer gerçel sayı diyor. Tutturmak da mümkündür ama biz işimizi şansa bırakmıyoruz arkadaşlar. Sorumuzu çözüyoruz. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Değerli arkadaşlar, denklem konusunu da burada noktalamış olduk. Konularımızı seri bir şekilde devam ettiriyoruz. Durmak yok. Yeni videoya devam. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.